Biz bugün sizinle seslerin nasıl oluştuğunu, nasıl ortaya çıktığını ve sessiz bir dünya olsa acaba nasıl olurdu? Biraz bunu düşüneceğiz. Sesler bizim ne işimize yarıyor? Bununla ilgili konuşacağız. Ve o seslerin bazen farklı farklı çıktığını deneyimliyoruz. Bunların sebebi neymiş? Birazcık onları denemeye çalışacağız. Oradan böyle bir ses geldi. Hepsinden farklı sesler geldi. Üstelik de aynı çubuğu vurmuştum ben ona. Bu çocuklar, peki bu seslerin bazılarının ince, bazılarının kalın, bazılarının bebek sesi, bazılarının dede sesi çıkması acaba nasıl oluyor? Deneyelim mi? Var mısınız? İster misiniz? Aferin, süper. Bu ipten böyle bir ses çıktı. Acaba ince ipten nasıl bir ses çıkacak? Aa, birbirinden farklı sesleri siz de duyuyor musunuz? Bakalım bu ipten nasıl, orta kalınlıktaki ipten nasıl ses çıkacak? Hepsi birbirinden farklı. Siz de denemek ister misiniz? Bir de sizin seslerinizi duyalım bakalım.
Kurbağa sesine benziyor sanki sesler. Çocuklar, bu gölde kurbağalar ne kadar çok bıraklıyor böyle.
Evet.
Bir şey demem lazım öğretmenim, bir dakika.
Söyle hadi.
Öğretmenim. O müzik aletinin adı ne?
Bu müzik aletinin adı Sesleri, bu nesnelerden çıkan sesleri keşfedince insanlar bakmışlar ki bir ipten bile kurbağa gibi sesler çıkabiliyor. O zaman biz bununla çok güzel müzikler yapabiliriz diye düşünmüşler ve çeşitli aletler üretmişler.